Hepinize merhaba arkadaşlar. Ahbaplardan Cemal konuşuyor ama bu videoda ayrıyetten Alican adına da konuşuyorum. Bugün sizlere bir duyuru videosu yapmak istedim. Ee, Alican'a ulaşamadığım için şu anda bu videoyu kendim çekme kararı aldım. Ee, biliyorsunuz kanalımızı başarılı bir şekilde başlattık. Ee, videolarımız gelmeye devam ediyor. Fakat bu önümüzdeki iki üç haftada bu videoların gelme sıklığı birazcık azalabilir. Çünkü ikimizin de şu an sınav haftası. Şimdi biliyorsunuz okullar açık değil pandemiden dolayı. Okullar açık olmadığı için derslerimize online'dan bağlanıyoruz. İşte oradan ders işliyoruz. Ee, ondan sonra da okullara gidip yüz yüze sınav olacağız. Sınav olacağımız için videoları çok sıklıkla getiremiyoruz. Tabii ki videoyu çekmeye devam edeceğim ama normalde attığımızdan işte iki günde bir video atıyorsak nasıl olur bilmiyorum. Sınavların günlüğüne göre değişir. Mesela günde iki sınav olacağız ikimiz de. Günde ikişer tane sınav olacağız. Sınavlar bittikten sonra yine videolara akıcı bir şekilde devam. Yeni oyun serilerimiz gelecek bu arada, unutmayın. Serilerimize de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunları da size hatırlatalım. Çok da uzun sürmeyecek, merak etmeyin. Yaklaşık bir ya da iki hafta falan. Çünkü benim sınav haftam yaklaşık bir buçuk hafta falan galiba. Ya da bir hafta da olabilir. O bir haftada arkadaşlar bütün sınavlara olacağım. Yani günde iki sınav. iki sınav, iki sınav, iki sınav yapacaklar ve hemen biteceğiz, kurtulacağız. Ondan sonra videolarımıza hızlı akıcı bir şekilde devam edeceğiz. Watch Dogs'a da yeni bir seri olarak başladık. Watch Dogs da güzel oldu. Kayıtlarımıza da devam ediyoruz. Videolarımıza Watch Dogs'la ilgili devam ediyoruz. Watch Dogs'ta da üç bölüm çektim arkadaşlar. Bu arada üç bölüm çektim. Şu an iki tanesi yayında. Üçüncüsünü şu anda montaj kısmında yani. Onu daha montajlamadım. Üçüncü videonun kaydı da duruyor bende. Onu sadece YouTube'a atmak gerekiyor montajlayıp. E, o üçüncü videoyu da boş bir vaktimde tabii ki montajlayıp sizlere sunacağım. Ne kadar erken video atarsak siz de o kadar herhalde mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Ee, bu şekilde anlatacaklarım. Yani video atamamızın nedeni bu. Hiç video atmayacağız mı? Atarız. Ama sıklık azalacak. Bunun bilgilendirmesini yapayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup kanalımıza like atmayı ve kanalımıza destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.